Evet, Start Stop Sakarya ve Türkiye olarak Volkswagen Bora arkadaşımızla birlikteyiz. Bugün onunla uğraştık. Montajımızı tamamladık. Şifrematik özelliğimiz var. Yanına geldik diye hemen uyarısını vererek kapıları açtı. İç aydınlatmalar da yine aktif durumda. Araç içine girelim. Kısaca tanıtımı yapalım ve müşterimize gönderelim. Şimdi Start Stop butonumuzu yine orijinal kontak anahtarı yerine koyduk. İlk bastığımızda aksesuar kısmı geliyor. Yani teyp kısmımız. İkinci kez bastığımızda ana kontağımız geliyor. Frenle birlikte basarsak araç çalışıyor. Normal şekilde basarsak tekrar kontağımızı kapatmış oluyor. Şu an kapımızı kapatalım. Kontağımızı tekrar açtık. Frenle birlikte butonumuza bastık. Aracımız çalıştı. Aracımız bu arada otomatik vites. Full paket özellikle modülümüzü uyguladık. Dediğimiz gibi şifrematik özelliğimiz var. Kumandaların haricinde yine pili bittiğinde veya unuttuğumuz durumlarda şifrematikle 6 haneli şifremizi girerek kapılarını açabilir, aracı çalıştırabiliriz. Evet, şimdi aracı araç içinden çalıştırmıştık. İster aracı içinden stop edebiliriz, isterse araç içinden yine kumandayla stop edebiliriz. Araçtan uzaklaştığımızda normal şartlarda yaklaşık 2 dakika sonra haberleşmediğinde araç uyarı vererek stop ediyordu. Fakat müşterimizin yolu uzun, il dışından geldiği için o kısmı geçiyoruz. Şuradan yine kumanda üzerinden nasıl stop ediyoruz onu gösterelim. Açma tuşuna bir kere basıyoruz bu modülün özelliğinde. Aracımız stop etti. Uzak konumda olduğumuz için kilitledi. Abi kapılara bir bakabilir misin sana zahmet? Buradan zaten şifrematiğimizin ışığı yanıyor. Alarm devrede diyor. Kilitli değil mi? Tamam. Şimdi kumanda ile birlikte aracımızın yanına yaklaşıyoruz. Kapılarımızı açtı. Harika. Bundan sonra kumanda cepte olacak. Yine bagajımızı da kumandaya bağladık. İstersek o şekilde de açabiliriz. Normalde buradan açıyoruz. Kapılar açıkken. Ayrıca şu an deneyelim. Evet. Bu şekilde evet açabiliyoruz. Tamam. Şimdi yine biraz uzaklaşayım ve uzaktan çalıştırmamızı da yapalım. Kapıları kilitledi, farları yaktı. Uzaktan çalıştırmak için kumandamızın uzaktan çalıştırma tuşuna basıyoruz.
Araç çalıştı. Marş yaparken yine farları söndürdü. Yanına geldik. Kapılarımızı açtı. Şeref abime hayırlı olsun diyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm. Hayırlı akşamlar.